Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, bugün sizlere genç girişimci kazanç istisnasından bahsedeceğim. Ekonomik büyüme ve kalkınmanın destekleyici gücü, yenilik ve yaratıcılığının en önemli kaynaklarından biri olan genç girişimcilere 193 sayılı Gelir Vergisi Kanunu'nun mükerrer 20. maddesi ile kazanç istisnası uygulanmakta ve sigorta prim teşviki verilmektedir. Buna göre ticari, zirai veya mesleki faaliyeti nedeniyle adlarına ilk defa gelir vergisi mükellefiyeti tesis olunan genç girişimcilerin faaliyete başladıkları takvim yılından itibaren 3 vergilendirme dönemi elde ettikleri kazançların 75 bin liralık kısmı gelir vergisinden istisna tutulacaktır. Aynı zamanda bu tür kişilerin bir yıllık Bağkur primleri de yine hazine tarafından karşılanacaktır. Kazanç istisnasından da yararlanma şartları şunlardır. Adlarına ilk defa vergi mükellefiyetinin tesis olunması gerekir. İkincisi, mükellefiyet başlangıç tarihi itibariyle 18 yaşından büyük olunması, işe başladığı tarihte 29 yaşını doldurmamış olması, yani 30 yaşından gün almamış olması, işe başlamanın kanuni süresi içerisinde bildirilmiş olması, kendi işinde bilfiil çalışılması ve işin kendisi tarafından sevk ve idare edilmesi, faaliyetin adi ortaklık veya şahıs şirketi bünyesinde yapılması halinde ise işe başlama tarihi itibariyle ortakların tamamının tüm şartları taşıması, faaliyeti durdurulan veya faaliyetine devam eden bir işletmenin ya da mesleki faaliyetin eş veya 3. dereceye kadar bu derece dahil kan veya kayın hısımlarından devralınmamış olması, fakat ölüm dolayısıyla eş veya çocuklar tarafından işletmenin veya mesleki faaliyetin devralınması halinde ölen mükellefin teşvikten faydalanıp faydalanmadığına bakılmaksızın devralan eş veya çocuklar istisnaya ilişkin şartları tamamını taşımaları halinde teşvikten 3 vergilendirme dönemi boyunca yararlanabileceklerdir. Mevcut bir işletmeye veya mesleki faaliyete sonradan ortak olunmaması, mükelleflerin mevcut bir işletmeye, mesleki faaliyete veya ortaklığa sonradan ortak olmaları durumunda diğer tüm şartları taşısalar dahi vergi teşvikinden yararlanmaları söz konusu olmayacaktır. Kısacası adınıza ilk defa vergi mükellefiyeti başlıyorsa ve 18 ile 29 yaş arasında iseniz 3 yıl boyunca bu teşvikten faydalanabilirsiniz. Neşeli ve sağlıklı günler dilerim.